Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Mundo'ya karşı EV serverında Tryhard Riven oynayacağız. Aynı zamanda şu anda canlı yayındayız. Takımın MMR'larını gösterelim. Arkadaşlar karşımızdaki herkes plat, hatta jungle plat 1 ve support plat 2. Bizim takım da full plat, sadece ben gold 1'im ve serilerdeyim şu anda. Hesabı plat yapacağız. Mundo'nun 2 maçta 0 win rate'i var. Umarım 0 win rate kalmaya devam eder. Aleykümselam Mr. Can, hoş geldin canım benim.
Much as I can see.
Şöyle alayım itemları. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslayın. Çok güzel video sizleri bekliyor. Videoya 100 beğeni gelirse aşırı mutlu olurum. 100 beğeni geldiğinde bana moral ve motivasyon sağlıyor. Yapan herkese buradan çok teşekkürler deyip videomuza geçelim. Oyunumuzu oynayalım. Koraycığım hoş geldin tekrardan bu arada.
It's not bought. So long I've wandered.
Sanchez ne yapıyorsun la? Plat'a girerken seri maçları oynatıyor muydu? Ben oynatmıyor diye hatırlıyorum. Allah Allah. Oynatıyor doğru.
What conflict awaits?
<clears throat> Ayaklarım üşüdü, şunu şöyle ayarlayayım da.
Learn from your mistakes.
100 abone özel kafa şaplak yayını gelsin. Olur, ayarlarız. Bir tane daha vuracağım sana.
Almost dead.
İlk Q'yu vursaydım. Bak ilk Q'yu vurabileydim. Oynardım da. Yani Mundo işte arkadaşlar, ne bekliyorsunuz ki? İlk Q'yu atsam flash'ını alacaktım. Belki flash'la keserdim. Rafis hoş geldin.
Choose your own path.
Mundo top lane'deki en sinir bozucu karakter olabilir şu anda. Trundle geldi bana.
My hands are stained.
Peki Mundo bu hareketler ne? Bu hareketler ne Mundo? Okey.
Burdens of the
Sonra. Hadi bakalım aşağıya. Yatın şimdi.
They've crossed the line.
Abarttı gank'i. Bu kadar gerek yoktu yani Trundle'ın.
A sword mirrors its owner.
Skin'in ses efektleri mükemmel. Mundo'nun. <laughs> Seslere bak. Base'imiz var burada.
My spirit is not lost.
Eline sağlık Ezreal.
So long I've wandered.
Yakışmış saç. Teşekkür ederim Raflis. Olaf da çok OP. 5'e 1 atıyorum Olaf'la. Olaf top lane'de güçlü. Mundo güçlü. Şu anki top lane şampiyonları çok bozuk bence. Hele ki jungle'da Udyr. Alıyorsun Sinsi Pençe'yi, mükemmel bir şey. Volibear.
How should I proceed?
Sinsi Pençe Volibear falan mükemmel. Oyun bozuk olduğunu düşünüyorum. Tanklar ölmüyor, vuruyor. Sinsi Pençe'yle birkaç şampiyon tek atıyor. Mid'de durdurulamayan birkaç şampiyon var. AD Carry, Samira, Kai'Sa bunlar felaket. Oyunun metası şu an çok değişik, bilmiyorum.
What conflict awaits?
Zor yani. Harbiden zor. Oyunu zorlaştırıyorlar. Keşke biraz daha kolay yapsalar.
Choose your own path. My hands are stained.
Olaf sinir bozucu canım. Bayağı sinir bozucu.
Learn from your
Güzel takas. Bence daha Trundle gank atmaz.
An enemy has been slain.
<laughs> Skin çok güzel bir şey ama ya. Sesleri falan. Mükemmel.
It must come to pass.
Mundo öldü. Let's go.
Over.
Hiç bağırma bana. Güzel. 15 FF gelir gibi sanki bu maç ya. Ne diyorsunuz? Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımız çok güzel gidiyor. Şu anda amacım yaz tatiline kadar 10.000 aboneye ulaşmak.
Sword merits its owner.
6180 kişiye ulaştık. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım yaz tatiline kadar 10.000 aboneye ulaşırız. O yüzden abone olmayı unutmayın. Diyelim, let's go yapalım bakalım. Mundo istediği yere gider. Sora Kerry hoş geldin.
To serve the greater good.
Bir de insan olmayan karakter var. İnsanların oynamadığı, hayatsızların oynadığı. Bir sihir gösterisine ne dersin? Değil mi? Oluyor oluyor. Bende o cırtlaklık var bende çünkü. Sesim kötü olduğu için şaka yapabiliyorum.
So long I
Botumu da aldım. Let's go. Okay. Yoksa ama mu?
My spirit is not lost.
Unlucky'ni verdim. Unlucky'nin nasıl yazıldığını unuttum. Ben pushluyorum ya. Sonra Kerry hoş geldin bu arada bro.
Choose your own. My hands are stained. Learn from the
Atarsan flash'ı. Oh. Bak şimdi bak bak Trundle sürpriz buradan. Gel bakayım Trundle.
I know my purpose.
Ultimi kullanmadım. Bekliyorum bu arada. Allah!
Oh!
How should I proceed?
Yan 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 yan, geber geber geber. <laughs> Oh!
To end violence.
<laughs> Çok iyi. Oh be.
Burdens of the past.
Oha. Güzel tuttu.
Sword mirrors its owner.
Barkozix hoş geldin. Ne haber?
My spirit is not lost.
Sen niye bu kadar seri gitar atıyorsun kafama? Evet. Çok seri gitar yiyoruz kafamıza. Sabit Riven build'i istiyorsan şöyle söyleyeyim. İster tank olsun, ister şey olsun. İlk item Vahşi Hydra şu anda Riven'ın gore item. Yani kesinlikle alman gerekiyor. Core item'ın gore ne? Core. Tokatlamışsın yani. Vahşi Hydra'yı aldığın gibi eğer tank şampiyon varsa Karabalta ikinci item.
Choose your own path.
Yoksa Kaniçen. Sonra Karabalta. Yani onların yerleri değişiyor. Ben sana şöyle söyleyeyim. Fix olarak Vahşi Hydra, Kaniçen, Karabalta almanı tavsiye ederim. Çok fazla burst vuran varsa 3. item ölümün dansı al. Yoksa 4.
My hand
item ölüm dansı al. Bunlar fix. Anladın mı? Bu şekilde. Gerisi karşıya göre yani artık bir tane seri mi alırsın. Malmortius çekersin, gerisi sana kalmış. 5. 6. item. Sojin alma. Ürünlerden de böyle girmen tavsiyemdir. La sindiren hayır ya, gerek kalmıyor artık.
so long I've wandered.
Vahşi Hydra ile daha iyi oluyor çünkü. Eritiyor. Tank da olsa eritiyor.
Learn from your mistakes.
Ölmesin lan. Aga be.
How should I proceed?
Your team has destroyed a turret.
Tamam tamam, o Sylas ne ki geliyor buraya? Kesemez ki bizi. Nereye kesiyor?
An ally has been slain.
Noxian swine, Demacian swine. They'll all end up at the slaughter.
The sword mirrors its owner.
Yeniler Çöp King. Hoş geldin Push'tur. Teşekkür ederim. Stranger Kopmaz. Oy Balakçı hoş geldin. Sakin mi olsam bunda?
Living for the past.
Can çalmama güveniyorum arkadaşlar.
Shut down.
Sacrifices must be made.
Has destroyed a turret. Turret plating will soon fall.
Aman diyeyim ya.
Double kill.
What conflict awaits?
Aman diyeyim. Güzel güzel. Ana saçlar gitmiş. Hoş geldin. SMF gitti valla. Çöp King yine old play etti, değil mi? Çöp King yine çöplüğünü konuşturdu. Trash Pink.
My hands are stained.
Tam bir playboy olmuşsun. Yok bu oğlum. Playboy'lukla alakam bile yok. Hoş geldin bu arada. Gelsin oranı buranı yapamasın bir şey.
So long I've wandered.
Your team has destroyed a turret.
Bu iyiydi. Thrasher konuşma. Trash MS ince. Ay çok iğrençti bu arada.
My spirit is not lost.
O zaman ben de şimdi şey esprisimi yapayım. Dog cat. Hani kedi köpekten dog shit mi yapayım şimdi? Oy ince. Çıkacağım lan sizden artık, oynayayım oyunu.
Has been slain.
Bok gibi de yap bir daha. Tabii efendim. Kedi boku seni.
Aldık oyunu ya.
Has been slain.
Helalinden.
Your team has destroyed a turret.
Burdens of the give you a hug. Learn from your mistakes.
Oyun bir tabimiz var.
Choose your own path. Unnecessary strife.
An enemy has been slain.
Ya bak Mundo'nun kafayı yersin ya. Hoş geldin.
What conflict awaits?
Ben direkt gelemem.
My hands are stained.
Aboneliğim 6 ay 6 gün sonra bitiyor. Hediye atsana mı?
My spirit is not lost.
Joket hediye atmaz bu arada. Aa, date sandım.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Üh. Hasarlara bak.
A sword mirrors its owner.
Eski tarz first item Hydra mı be? Valla eskiden, çok eskiden ne oynardık Vahşi Hydra'yla? Sezon 4'teyken.
Ne alırdık ya? Ionia bot alırdık. Vahşi Hydra hırpalayanla başladık zaten. O hırpalayan zırh delmeyi ve cooldown'ı verirdi. Ionia bot alırdık da son fısıltı. Eski Riven build'i. Vay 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 vay, ne build'ti. Sonra çıktı tank metasıymış, karabaltaymış, bilmem neymiş.
Learn.
Karabalta meta'ya bir girdi. 7 yıldır 8 yıldır şu an Riven'da meta yani Karabalta.
What conflict awaits. My spirit is not lost.
Hem dönerdim geri beni vursun. Kırayım onu diye. Neyse bir base'leyelim bakalım burada.
So long I've wandered.
Of.
My hands are stained.
An enemy has been slain.
Uzmenaga hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Sword mirrors its owner.
Seni yerim SMF. Çok tatlısın. Nam Nam Nami. Adamın ismi. Nam Nam Nami. Uzman aga. Hala hasta mısın? Ben de hasta olacağım gibi. Ama değilim.
Alive.
Umarım da olmam. Ananın Nami. <laughs> Ananın Nami'miş. Ananın Nami. Çüş.
Alamet bitir oğlum oyunu. Alamet bitir oyunu. Alamet vur. Alamet vur oğlum. Vur. Serimizin ilki win arkadaşlar. İlk serimiz win. İzleyen herkese buradan çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalıp bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Deyip YouTube.